Fatih Sultan Mehmet ise bu teklife karşı şu mektubu kaleme aldı. Kudret ve kuvvet ancak Cenabı Hakk'a mahsustur. Bundan önce annenin ricasıyla pençeyi gazabımdan kurtuldun. Biz de seni ıslah olmuş kabul ederek affetmiştik. Senin gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır. İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun. Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel. Namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap. Haber verilmedi deme.